Bugün aslında e, önemli bir kitabın e, hakkında görüşlerimi dile getirmek istiyorum. O yüzden e, bir aradayız. E, kitabın ismi Çetelerin Siyaseti, Egemen Sınıfların Pratiği. Kai Lindemann'ın, e, bir Alman sendikacı ve siyaset bilimci, aslında Almanya'yı yazmış. Ama ben okurken satır satır, aha bunda biz de karşılaştık diye bir e, şaşkınlık duygusu da sayılabilecek bir duyguyla okudum aslında. E, son derece önemli bir kitap. Benim açımdan kişisel olarak ben epeydir bu konular üzerine e, düşünüp konuşuyorum, yazmaya çalışıyorum. E, bir kayıp halkanın açığa çıkarttığı bir kitap oldu. O yüzden zaten Tanıl'a da bir teşekkür mesajı e, yazdım. Çünkü Almanya'da böyle geniş bir, Almanca'da daha doğrusu böyle geniş bir literatür varmış. Şimdi önce bir çete kavramı üzerinde durmak gerekiyor. Çeteden kastedilen kriminal topluluklar değil. Tanıl'ın çok güzel bir çevirisiyle e, ganimet cemaatleri. Yani bu itaat karşılığında bazı çıkar ve avantajlar yaratmak üzerine kurulu. Bu devletin kadim e, tanımı içerisinde de vardır. Yani e, pek çok e, sosyoloğun incelemesinde bu tanımı görürüz. Bunların herhalde en önemlilerinden bir tanesi e, Karatani'nin e, Dünya Tarihinin Yapısı adlı kitabında e, var. O şey yapılmış. Bir de tabii Mészáros'un ömrü yetmedi ama bir editör yardımıyla yayınlanan kitabında Beyond Leviathan henüz Türkçe'ye çevrilmedi. O kitapta çok uzun uzadıya durur. O bakımdan çok önemlidir. Ama bir de tabii bu egemen sınıfların pratiği alt başlığıyla aslında son derece ufuk açıcı bir alt başlık olarak değerlendirilmesi gereken bir şey. Çünkü biz genelde bir parça indirgemeci de diyebileceğim, tırnak içinde söylüyorum tabii, bir yaklaşımla büyük kalın çizgiler halinde toplumu anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. Oysa bir de bu bizim geliştirdiğimiz, anlamak için kullandığımız kavramların ve kategorilerin dışında bu aktörlerin, bu kavramlara uygun düşen, denk düşen aktörlerin pratikte bu temel özellikleri nasıl hayata geçirdiklerine dair bir pratiğe de sahipler ve bu pratiğin de aydınlatılması çok önem taşıyor. Çünkü bunlar karşılıklı bir etkileşim içerisindeler. Yani bu pratik aslında o kavramları da dönüştürebilecek kapasiteye sahip bir pratik. Şimdi bunun oturduğu yer, yani Lindemann'ın çıkış noktası Frankfurt Okulu'nda utangaç bir şekilde Nazizmi incelemek üzere geliştirdikleri kavram setinin bir parçası olarak çete kavramı kullanılmış. Oradan iz sürerek Lindemann alıyor ve Lindemann'ın oturttuğu zemin de neoliberal pratik aslında. Yani neoliberalizmin saldırısına denk düşen bir dönemde yazılmış olduğu için ona. Dolayısıyla bu ikisinin bağını kurmakta fayda var. Ben kendi açımdan neoliberalizmi aslında üç evreye e, ayırıyorum. Birinci evre e, özelleştirmeler, yani iktisat, devletin iktisadi karar birimi olarak faaliyet göstermesinden vazgeçildiği evre. Bu dolayısıyla bütün devletin gösterdiği e, iktisadi faaliyet e, özelleştirilerek e, bu dönem geçirilmişti. İkinci dönem ise e, devletin yükümlülüğü altında sayılan, yani bir refah devletinin bir parçası olarak bu yükümlülük altında e, görülen e, temel kamu hizmetlerinin özelleştirilmesi oldu. Şimdi bu çok önemli bir evreydi çünkü bugün gördüğümüz bu olağanüstü yüksek servet ve gelir eşitsizliğinin kaynağında aslında bu yatıyor. Neden böyle? Çünkü birincisi e, yok halkı, yani bu hizmetlere ihtiyaç duyan halk açısından baktığımız zaman e, temel kamu hizmeti sayılan işte eğitim, sağlık falan gibi e, barınma hatta e, bu gibi konulara e, kamu hizmeti çerçevesinde ulaşılabilirken, yani herhangi bir kısıtlamaya tabi olmaksızın ulaşabilirken e, bir anda ne bileyim hastayken müşteri haline dönüştük. Dolayısıyla aslında bu temel kamu hizmetleri bütçelerin içerisinde önemli bir pay tutmaya başladı ve bu yoksulluğun derinleşmesinde ve yaygınlaşmasında, orta sınıfın belki de bugünlerde şikayet ettiğimiz çöküşünde temel nedenlerden bir tanesi. İkincisi, bunlar zorunlu hizmetler. Yani eğitim ve sağlık gibi hizmetlere muhakkak erişmek zorundayız. E şimdi bu kamudan çıkartılıp özelleştirilince çok garantili bir kar, hatta kar demek de yanlış buna, rant alanı oluşmaya başladı. Aslında bunun giderek bu yaklaşımın derinleştiğini de söyleyebiliriz. Çünkü neoliberalizmin üçüncü aşaması doğrudan doğruya yurttaşın bizatihi kendisini hedef aldı ve bütün kamusal karar süreçleri özelleştirildi. Ee, Aslında son derece geniş bir tanımla buna yaklaşmak gerekiyor. Çünkü adalet bile özelleştirildi. Yani ne demek istiyorum? Eğer paranız varsa yürürlükteki hukuk kurallarından, yürürlükteki adalet pratiğinden tamamen farklı kendi lehinize sonuç elde edebiliyorsunuz. Eğer paranız yoksa hakkınız olan adalete uğraşmak bile mümkün olmuyor. Dolayısıyla bütün bu geniş kamu karar sürecinin özelleştirilmesi, ki burada devletin özelleştirilmesi ve devlet pratiğinin özelleştirilmesi diye bir kavram etrafında Lindemann bu konuyu ele alıyor, doğal olarak çeteleri doğurdu. Dolayısıyla bu büyük rant üzerinden, bu oluşturulan büyük rant ve bu rantın dağıtımı üzerinden karşılıklı çıkar cemaatleri, bir e, ganimet cemaatleri e, oluştu. Bunun tabii siyasete yansıması ve toplumsal pratiğe yansıması da oluştu, oldu. Bizim pek çok hayretle karşıladığımız e, olgu, yani işte e, Herhangi bir ideolojik sabite sahip olmayan insanlar, siyasetçiler, işte bu kadar yüksek yoksulluk varken bu yoksulluğun müsebbibi olan iktidarların neden bu kadar çok destek bulduğu, neden bu kadar çok oy aldığı konuları aslında bu kavram seti çerçevesinde çok anlamlandırılabiliyor, oturtulabiliyor. O yüzden herkesin bu kitabı okumasını büyük fayda görüyorum. Almanya'yı yazmış ama okurken satır satır, aha bu bize hiç yabancı değil, aa evet bu da bizim başımıza geldi diyoruz. Dolayısıyla buradan başka bir şey daha söyleyebiliriz. Aslında bugün Türkiye'de karşı karşıya kaldığımız bu ucube yönetim problemleri bütün dünyanın problemi haline dönüşmüş durumda. Bir küresel problemle karşı karşıyayız. Yapısal bir krizle karşı karşıyayız. Dolayısıyla yapısal bir çözüme ihtiyacımız var. O bakımdan da keyifli bir okumayla bu kitabı okumanızı diliyorum. Çünkü gerçekten çok ufuk açıcı bir kitap olduğunu söyleyebilirim.